Arkadaşlar açtı. Alo Enes abi, sesin biraz kötü geliyor. Nasılsın, iyi misin?
Merak etmeyin, ben iyiyim. İyi ki yanımdasınız. Beni çok mutlu ettiniz bu zor süreçte.
Ne demek abi? Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Enes. Bugün Enes Batur'u görüntülü arayacağız. Arkadaşlar ilk gün önce Enes Batur'u sesli bir şekilde aramıştık. Hastanedeydi. Bugün hastaneden geldi ve bugün görüntülü arayacağım. Enes Batur ile sesli konuştuğum videoda kartlarda şurada da şurada çıktı, izleyebilirsiniz. Bu arada bu bilgisayarı size veriyorum arkadaşlar. Çekilişe katılma şartları çok basit. Çekilişi 3 gün sonra Instagram hesabımda açıklayacağım. Çekilişe katılma şartlarını da şu anda ekrana veriyorum. Verdim. Videoyu 10 saniyeliğine bölüyorum. Bu videoda çekiliş var. Görmüş olduğunuz laptop bilgisayarı çekiliş ile size vereceğim. Çekilişe katılma şartları çok basit. 1. Kanalıma abone olup bildirimleri açmak. 2. Bu videoyu beğenmek. 3. Yorumlara katılıyorum yazıp onun da yanına size ulaşabilmem için Instagram adınızı yazmanız gerekiyor. Bonus olarak şansını ilk katına çıkartmak isteyenler beni etiketleyip bu videoyu Instagram'da paylaşarak da şansınızı ilk katına çıkartabilirsiniz. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. Bu şekilde de çekilişe katılabilirsiniz. Çekiliş umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Videoyu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Videonun içerisinde bir kelime vereceğim. Bu kelimeyi bulup yorumlara yazan herkese abone olacağım ve diğer videoda 5 kişinin kanalını tanıtacağım. Yani videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve kanalıma da hala abone değilseniz alt taraftan abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bildirimler çok önemli. Bildirimleri tıkladığınızda video attığımda telefonunuza ya da bilgisayarınıza bildirim geliyor ve videolarıma hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Yine fazla uzattım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlayalım. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde yazmaya başlayalım. Arkadaşlar videodan önce birazcık konuştuk. Hatta onları da okuyayım size. Enes abi yazdım. Efendim kardeşim. Ekrana bir yerde koydum arkadaşlar. Buraya da buraya koydum. Enes abi yazdım. Efendim kardeşim yazdım. Nasılsın abi? İyiyim kardeşim, sen nasılsın? İyiyim ben de Allah'a şükür. Enes sen misin yazdı. Evet abi, 2 gün önce konuşmuştuk. Hatırladın değil mi abi yazdım. Aynen hatırladım. Abi şu anda hastanede misin yoksa eve geldin mi yazdım. O da döndüm <laughs> yazmış, Mevlana gibi. Şimdi Enes abiye tekrardan yazacağım. Enes abi şu anda videodayım, sıkıntı olur mu yazacağım. Sıkıntı olur mu? Enes abi şu anda videodayım, sıkıntı olur mu? Yazdım. Şu anda aktif değil bu arada. Yaklaşık 7 dakika önce aktifti. 7 dakika önce random atmış.
Arkadaşlar Enes abi hastaneden gelmiş bu arada. O yüzden görüntülü arayacağım, yoksa rahatsız etmek istemiyordum. Şimdi evinde olduğu için rahat rahat kısa bir konuşacağız arkadaşlar. Tabii kabul ederse. Hala görmedi şu anda. Hala görmedi, bekliyoruz. Yazılı bir dakika olmuş zaten, çok olmamış da. Hala dönmedi Enes abi. Kaç dakika geçmiş? 58'i geçiyor. 3 dakika geçmiş arkadaşlar. Aha, çevirmiş oldu. Enes abi çevirmiş oldu. Enes abi şu anda biliyorum, sıkıntı olmaz kardeşim. Sıkıntı olmaz kardeşim yazdı, tamamdır. Aynen abi. Abi Cenaz abla da iyileşti mi yazdım. Şu an o da evde de mi yazdım? Evde evde yazdı. Abi kazada yanında Yiğit abi de vardı galiba yazdım. Ulan hurdacı, ulan hurdacı ya. <laughs> Arkadan da hurdacı geçiyor. Arkadaşlar kaza videosunda arabanın yanında Yiğit abi de görmüştüm, o yüzden sordum. Allah'a şükür. İyi ona da bir şey olmadı yazdı. İyi ona hiçbir şey olmadı yazdı. Sadece benim boynum biraz zarar gördü. <laughs> Tak olarak tak yazmışım. Tam olarak nasıl oldu? <laughs> Tak yazmışım arkadaşlar. Ama cidden kurtulmaları bile şans arkadaşlar. Çünkü kaza cidden hem hızlı gidiyor, Enes abi hızlı giderken çarpıyor. Ağacın orada, ağacın köşesine çarpıyor. Araba takla dönüyor. Araba takla atıyor arkadaşlar. Video çekmeye gidiyorduk. Düz yolda lastik bir anda patladı. Düz yolda ilerlerken lastik bir anda patladı. Sonra da ağaca vurduk zaten. Takladan sonrası yok bende. Arkadaşlar cidden de kaza çok kötü bir şey ya. Diğer videoda da demiştim. 2020 gerçekten de çok kötü gidiyor. Şimdi yazdı.
O soruyu sordum arkadaşlar. Abi şu anda müsait misin dedim. Yani evet evdeyim. 2 dakika görüntülü konuşabilir miyiz yazdım. Abi inşallah kabul edersin ya. 2 gün önce sesli konuşmuştuk. Bugün de kabul ederse Enes abiyle görüntülü konuşacağız. Olur kardeşim ara yazdı. Arkadaşlar hemen arıyorum. Evet arkadaşlar hızlı bir şekilde arıyorum. Şu anda arıyorum şöyle. Odaklamıyor ki telefonu ya. Şöyle Enes abi. Aynen odakladı. Şu anda açmadı hala. Hala açmadı arkadaşlar. Arkadaşlar açtı. Alo Enes abi, sesin biraz kötü geliyor. Nasılsın, iyi misin?
Merak etmeyin, ben iyiyim. İyi ki yanımdasınız. Beni çok mutlu ettiniz bu zor süreçte.
Ne demek abi?
Böylesine talihsiz ve korkunç bir olay yaşamak kötüydü. Ama merak etmeyin, bu olaydan yara almadan kurtuldum. Çok teşekkür ederim yanımda olduğunuz için. Yanınızdayım, bir şeyim yok. Tabii ki böyle bir olay yaşamanın etkileri olacaktır ama bunu birlikte aşacağımıza inanıyorum. Yakında aranıza geri döneceğim.
İnşallah abi. Bir de fidan olayı varmış galiba. Fidan bağışlayacakmışsınız.
Bu olaydan sonra da şöyle bir karar aldım. 1998 tane fidan bağışlayacağım. Dikeceğiz birlikte. Neden 1998 olduğu bende kalsın. Sizi seviyorum.
Biz de seni seviyoruz Enes abi. Her zaman arkandayız.
İyi ki yanımdasınız. Beni çok mutlu ettiniz bu zor süreçte.
Ne demek abi, her zaman. Kendine iyi bak. Seni daha fazla rahatsız etmeyeyim. Görüşürüz. Bay bay. Abi. Arkadaşlar Enes abiyle görüntülü konuştum. Size de gösterdim zaten. Oh. Arkadaşlar şu an hala inanamıyorum. Arkadaşlar Enes abi eve gelmiş. Şu anda gayet de iyi gibi gözüküyor. Hiçbir sıkıntısı yok.
Videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Kelimemizi de vermemiştim. Buraya kadar bakalım kimler izlemiş bakalım. Buraya kadar izleyenler yorumlara Enes Batur yazsın. Enes Batur yazan herkese abone olacağım ve aranızdan 5 kişiyi seçip YouTube kanalını tanıtacağım. Bu arada bilgisayar çekilişine katılmayı unutmayın. 3 gün sonra Instagram'da da açıklayacağım bilgisayar çekilişini. Katılma şartları da açıklama kısmında var. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Didn't even get to cross.